Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'in 2845 sürümünde Redux modu nasıl kurulur ondan bahsedeceğim. Çok kısa Redux modu nedir onu hemen söyleyeyim. Grafiklerinizin kalitesini arttıran, çevresel olayları arttıran, polis sistemini değiştiren, silah seslerini geliştiren 4K grafik modu diyebileceğimiz bir mod. İlk defa yükleyen arkadaşlar varsa çok daha kapsamlı videolar çekmiştim bu konuda. Bu sadece 2845 sürümünde çalışan bir Redux modudur. Korsan sürümde de çalışır. 2845 olması önemli. Sürümünüz çok önemli. Peki nasıl yükleyeceğiz? Açıklamada vereceğim linkten şu arşivi indireceksiniz. Siz bunu indiriyorsunuz. Açtığınız zaman içindeki iki tane şu dosya var ya, 2845 atılacaklar ve OIV dosyası masa üstüne çıkartıyorsunuz. Biraz dosya boyutu büyük, uzun sürdüğü için ben tekrar çıkartmakla uğraşmadım. Bize lazım olan bu iki dosya arşivden çıkarttınız. Open 4 programını açıyorum. Bu arada Open 4'ün installation has been cancelled diye bir hata veriyor. Bu aralar öyle bir hata var. O hatanın çözüm rehberini de açıklamaya ekleyeceğim gençler. Eğer yükleyemediyseniz, sıkıntı yaşadıysanız Open 4'ü de o şekilde kurabilirsiniz. Windows seçtim. Open 4 açılır açılmaz Tools kısmına giriyorum. Package Installer ya da şuradaki logoya tıklıyorum. İkisi de aynı şey. Masa üstüne geliyorum ve buradan GTA 5 Redux 2845 TF OIV dosyasını, şu beyaz dosyayı aç diyorum. Zaten buraya ben ekledim sadece 2845 için geçerlidir diye. Bunun içerisinde çünkü 2845 için addon limit kaldırmanın game config'ini ekledim ben. Install dedim. Mods folder'ı seçtim. Kesinlikle mods folder'ı seçiyorsunuz. Install dedim. Kurulum aşaması zaten oldukça basit. Kurulum hard diskinizin, SSD'nizin hızına göre değişecektir. Gençler, sizler için uğraşıyorum. Siz de bana bu emeğimin karşılığını bir beğeniyle verebilirsiniz. Gerçekten çok destek olmuş olursun. Cebinden bir kuruş bile çıkmadan bir beğeni çok büyük destektir. Aynı zamanda içinden geliyorsa bir de Instagram adresimi takip edersen şeref duyarım kardeşim. Teşekkür ediyorum şimdiden. Eline koluna sağlık. Kurulum başarıyla gerçekleşti. İsterseniz hemen ne kadar olduğuna bakalım. Ne kadar yer kapladığına. Tam olarak 40 GB diyebiliriz. 38-40 arası bir yer kaplamış. Daha sonrasında oyunumuzun kurulu olduğu klasöre giriyoruz. Bu yüklediğimiz yere, exe'lerin olduğu yere şu Redux atılacaklar dosyasını açıyorum. Redux atılacaklar dosyasının içindekilerin hepsini kopyala. Oyunumuzun kurulu olduğu dosyaya yapıştır diyorum ve hedefteki dosyaları değiştir diyorum. Şimdi oyuna girip testimizi yapabiliriz. Oyun şu anda açıldı. Redux olup olmadığını nasıl anlayacaksınız? Redux logosu geldi. İlk açılışta zaten bu logo geldiyse Redux'unuz sorunsuz bir şekilde çalışıyordur demektir. Gördüğünüz gibi sağ altta da Build 2845 olarak gözüküyor sürümümüz. Şimdi Story moda girelim. Bakalım çalışacak mı? Zaten görüyorsunuz Redux modunun logosu bile sol altta geldi yükleme ekranında. Redux 2845 sürümü için bir güncelleme yayınlamadı. O yüzden biz kendimiz halletmek zorunda kaldık ve gördüğünüz gibi sorunsuz Redux modumuz 2845 sürümünde açıldı, çalışıyor. Evet gençler, sormak istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey olursa yorumları her zaman beklerim. Baş tacısınız. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.